Kıymetini bilemedim, bilemedim. Seni hiç çözemedim, çözemedim. Resmini indirdim duvardan. Duvar ağladı, ben ağladım. Alo. Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine tarot kartları, kitaplarım var. Bu Rachel Pollack'tan, yine abonelerimden kimmiş? Sevil Hanım. Burada da Gül Hanım'ın kahvelerini kapattım. Değerli arkadaşlar, bugün ben size Rachel Pollack'tan biraz bahsetmek istiyorum. Benim Hajo Banzhaf'ın bende bilmiyorum kaç tane, 2, 4, 6, 8, 9 tane kitabı var. Ve ben bu Rachel Pollack'ın yıllar önce bu kitabını almıştım. Ve gerçekten de pahalı bir kitap. Değerli arkadaşlar, yani geçmişte yıllar önce 30 euro vermiştim. Ben kitaplara hiç acımadan para veren bir insanım. Bir kelime bile almadım bu kitaptan. Bir kelime bile öğrenmedim ama yine de pişman değilim aldığıma. Tabii bilseydim hiçbir şey öğrenmeyeceğimi almazdım ama kitaplara para vermek benim canımı yakmaz. Tam tersine aynı kitabı tekrar tekrar dönüp alırım ben. Burada size söylemek istediğim şu var. Bakın, iki tane kitabı var bende Rachel Pollack'ın. İkisi de bana hitap etmiyor. İkisinden de bir şey öğrenmedim. Şimdi geçenler bu Hajo Banzhaf'ın kitabını okurken bir şey dikkatimi çekti. Bu benim tarot kartlarım değerli arkadaşlarım. Bunlara Arthur Edward Waite kartları deniliyor. Ve bunun yaratıcısı, yani bu kartların bu şekillerini çizen kişinin, onun kitabını sipariş verdim ben. Der Bilderschlüssel zum Tarot denilen bir kitap. Hajo Banzhaf tavsiye ettiği için ve yani bu yaratıcısından tabii ki yani şifrelerini, bu kartların şifrelerini herhalde birinci kaynak olarak gösterildiği için şu anda heyecanla bekliyorum. Kitabı sipariş verdim. Bakalım ne çıkacak. Güzel arkadaşlarım, ben size bugün birkaç tane ev işlerinde sizin işinize yarayacak, yine işinizi kolaylaştıracak birkaç tane eşya göstermek istiyorum. Güzel arkadaşlarım, mesela böyle bir şey var. Ben bunu Tchibo'dan almıştım. Bazen hani gömlek falan ütülediğim zaman bu omuz kısımlarını elimizi tabii yakar, elimize alamayacağımız için bunlar tabii sıcağa dayanıklı ştoflar, bezler. Böyle bir şey işime çok yarıyor. Görürseniz almanızı tavsiye ederim.
Bir de şunlar ütü esnasında ben bu bezlersiz asla ütü yapmıyorum. Bunu da Tchibo'dan aldım. Bakın paketin içerisinde. Her gördüğümde fazla fazla alıyorum. Eşime, dostuma, arkadaşlarıma, aileme, kardeşlerime de alıyorum. Bakın bu benim sürekli elimde. Ben bunu Tchibo'dan almıştım. Gerçekten ütü yaparken ıslatmanıza bazen hani bazı şeylerde ıslak bez eskiden kullanırdık. Hiçbir şey buna gerek yok. Bunu çok güzel kullanabilirsiniz. Ütünün izini bırakmasını engelliyor. Güzel arkadaşlar, bu arada bunu da ben kendim ördüm. Tabii hataları var. Gördüğünüz gibi bu yakada falan hataları var ama fırın gibi tutuyor. Kimsenin yardımı olmadan yaptım bunu da. Becerdim yani araştıra araştıra kendi kendime. Güzel arkadaşlarım. Bakın bir de bunu tavsiye edeceğim. Çamaşır yıkarken bunlar Wäschenetz deniliyor. Değerli arkadaşım, unutmadan şunu söyleyeyim. Aldi'ye getirilen bezler, hani Bügel ne yazıyor burada? Bügelschutz deniliyor. Aldi'ye getirilenler rezalet. Sakın Aldi'den almayın. Tchibo'da bekleyin. NKD'de de görmüştüm bir defa. Onlar da fena değildi. Ama başka yerlerde satılıyor mu bilmiyorum. Ona size bilgi olarak vereyim. Bu Wäschenetz denilen şeyler böyle. Bakın ben yine almışım. Demek ki Türkiye'ye götüreceğim, birine hediye edeceğim. Bu şekilde boy boy bende var ve çamaşır yıkarken çok işime yarıyor. Çorapları katıyorum ya da diyelim ki fermuarlı olan sizin işte montunuz falan filan varsa, hatta bir mont, ben böyle bir şeye üşendim. Yani Wäschenetz olmadan atmıştım makineye ve makinemin lastik kısmını parçaladı. O yüzden bu tarz şeyler çok işe yarıyor. Ben de bir böyle Korb diyorum yani. Böyle bir sepet dolusu var bunlardan. Size pratik bilgi açısından bunu da bu arada söyleyeyim dedim değerli arkadaşlar. Bugün yine size iki tane savaştan hoşlanan insanlar için iki film tavsiyem olacak. Bu tavsiyelerimden sonra değerli abonelerimin kahve ve tarotlarına bakarak devam edeceğim. Filmlerden bir tanesi Max Manus'un değerli arkadaşlar. Max Manus bu Norveç'te geçiyor bu film. Ve Norveç'te Naziler işgal ediyorlar şehrini ve buradaki muhteşem direnişi göreceksiniz. Ve bu filmde Aksel Hennie'nin muhteşem oyunculuğunu göreceksiniz değerli arkadaşlarım. Bu film birçok insanın gözünden kaçmış. O yüzden size bu filmle ilgili yorumlar okuyamayacağım. Ama diğer filmde size önereceğim Danimarka filminde bu filme atıfta bulunuluyor.
İnanın olun, ben bu filmi 4 defa izledim. Her defasında da çok keyifle izledim. Çok başarılı çevrilmiş ve gerçek olaylara dayanıyor bunlar. Bu direniş olayı. O yüzden de kurgu değil. Özellikle izlenmesi gereken bir film değerli arkadaşlarımız. Ve hani söylediğim gibi burada herhangi bir yorum falan olmadığı için ikinci filme geçeceğim. Bu da orijinal ismi Flammen and Citronen diye, yani ateş ve limon, Flammen und Citronen. Citronen bu Flammen ateş ve yani limon diye. Bu da Danimarka filmi değerli arkadaşlar. Burada Mads Mikkelsen'ın muhteşem oyunculuğunu göreceksiniz. Ben masaya bırakayım. Yüz yüze görüşmeye devam edelim. Evet. Hırkamı çıkarttım. Çok sıcaktı arkadaşlar. Böyle bir şal aldım. Fırın gibiydi gerçekten. Ki benim evim soğuktur genelde. Buna rağmen çok sıcak tuttu beni. Vallahi çıkarttım yani. Bu Ateş ve Limon filmindeki yorumları size okuyacağım değerli arkadaşlarım. Çok güzel film. Tam sevdiğim tür ve konulu savaş ve aşk. Bugün seyrettim. Kendimi tamamen filme odakladım falan filan diye devam ediyor. Bir başkası ne yazmış? Gayet ilginç olan iki gerçek kişilik üzerinden 2. Dünya Savaşı'nı izledik diyor. Uzun olmasına rağmen ben hiç sıkılmadım ve merak ederek izledim. Gerçekten ben bu filmi de defalarca izledim. Her defasında aynı zevki. Bunlar klasik yani, biliyor musunuz? Yani klasik olacak filmler. Defalarca da izleseniz asla tadın kaçmıyor. Aynı doyumu alıyorsun. Çünkü gerçeklere dayandığı için şey de değil, kurgu da değil. Tabii bir başka yorumcu da film güzel ama yaşanılan olaylar çok acı falan diye söylüyor. Ben bu yorumcunun yorumunu baştan okuyayım. Film güzel ama yaşanılanlar acı ve ne yazık ki güncel. Hala insanlarımız, dikkat edin insanlarımız diyorum, toprağımız, vatanımız diye can veriyor ama hainlik, ikiyüzlülük olduğu sürece verilen canlar sadece toprak olacak. Dildeki gibi, kalbimizdeki gibi değil. Salt milliyetçilik duygusallıktır, sevgidir çünkü toprağa olan aşktır. Ancak milliyetçi olup yaşatabilmek için iyi bir değerlendirebilme ve gözlemleyebilme yeteneğine sahip olmak gerekir. Şimdi milliyetçilik derken milliyetçilik ve vatan sevgisi aynı şeyler değil arkadaşlar. Bunları ayırt edelim. Burada pua yani saf vatan aşkı var. İşgal edilen kötü ruhlu Bir işgalcilere karşı direniş var ve hayatlarını ortaya koyan ve birbirleri için de canlarını vermekten çekinmeyen arkadaşlar bunlar, o direniş içerisindeki insanlar. Yani gördüğün zaman da dostluğun ve gerçek arkadaşlığın ne demek olduğunu gösterecek filmler bunlar. Bunları ben size kesinlikle tavsiye ediyorum. Tabii ki videomun altında linklerini sizinle paylaşacağım değerli arkadaşlarım. Şimdi değerli iki abonemin, değerli iki bayan arkadaşımın tarotlarına ve kahvelerine geçeceğim. Müsaadenizle kendimi biraz hazırlayayım. Sevgili Sevil, canım benim, sen bir şey bekliyorsun, teklif bekliyorsun güzel kardeşim. Bak burada tarotlarını açtım. Burada da senin kahve falan. Ben tabii adım adım, kademe kademe gideceğim. Şimdi değerli kardeşim, bir teklif bekliyorsun. Bir dakika. Bir teklif bekliyorsun ve bir şeyler çok fazla kızdırmış seni. Canını sıkmış bazı olaylar. Ama inan hiçbir negatif enerji yok. Yani etrafında tamamıyla tertemiz. Sende bir kapı görüyorum. Y harfiyle alakası olan birçok sanki böyle hafif yatakta yatan bir insanı ayağa kaldırmaya çalışıyorsun el birliğiyle. Böyle bir kişi de değilsin, 3-4 kişi. El birliğiyle onu ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bir erkek de dışarıdan o haneye bir adım atıp sanki yardımcı olacak. Kucağında bir çocuk taşıyorsun. Ve orada da böyle bir desteğin var ve o kapının çok aydınlıkta ve bereketli görülüyor. Ve oraya yani orada kısmetlisin de, yani güzel bir kapı, el birliğiyle bir şeylere destek vereceksin, bir şeylerin ayaklanmasına yardımcı olacaksın. Ben senin evinle ilgili güzel bir haber alacağını, orada da kısmetlerinin olduğunu ve başına böyle taç konar gibi toplu bir şeyin geldiğini, toplu bir para gibi bir şeyin geldiğini gördüm. Ben biraz düşünerek gideyim ki bağlantıları iyi kurayım. Çünkü ben tarottan yardım aldığım için bazı eksik bilgiler net göremediysem, emin olamadıysam onu biraz düşünmem gerekiyor. Sevilcim, yalnız olmadığını, seni canı gönülden anlayan, seni yalnız bırakmayan, her attığın adımda sana büyük bir ruh veren, destek olan, anlayışlı olan, yani arkanda olan bir insan görüyorum. Evinin içerisinde böyle dilek ağacı çıkmış ve adak adamısın, çok büyük bir adak adamısın. Orada da öyle aydınlıkta görünüyor.
Haber gelecek, haberle beraber iki tane birbiriyle alakalı toplu para gelecek. Büyük değil bunların miktarları. Sen böyle hep adım atacaksın ve kısmetli bir bayansın. O attıkların da yani kendi haneni ilgilendiren konuları söylüyorum. Kendini direkt ilgilendiren konuları ve gerçekten de hep birilerine yardımcı olmak istiyorsun ve oluyorsun da. Onu görüyorum. Sürekli birilerine böyle el atıyor gibisin. Birilerine destek oluyor gibisin. Sadece bu nasıl desem güzel arkadaşım, mezarla alakalı bir yerde onun yakınlarında nefs var. Ona dikkat etmeni söyleyeceğim. Aynı şeyi ben tarotta da gördüm. Normalde çok bereketli bir insansın. Ve senin kendi muhitin, senin kendi arkadaşların da oldukça bereketliler. Ben şöyle söyleyeyim güzel arkadaşım, güzel canım benim. Şöyle gördüm, Oğlak Burcu'ndan net bir şekilde biriyle böyle kısmetli güzel haberler gelecek. Oğlak Burcu'ndan birinin böyle desteğini görüyorum. Yani burada da ucu büyük bir habere, devletle de alakası olan ucu bir habere gidecek Oğlak Burcu'ndan ve seni yalnız da bırakmayan bir insan, sarıp sarmalayan bir insan görüyorum. Ve bu sanki Oğlak Burcu'ndan bir insan gibi. Ve etrafında da çok fazla, böyle çok fazla bir kesimle alakan var. Güzel güzel bağlantılarım var. Temiz temiz bağlantılarım var. Kendi muhitinde bir sorunun yok. Fakat sen bir teklif bekliyorsun. Geçmiş zamanda Ateş Burcu'ndan bir insanla alakalı bir gelir bekliyorsun ve böyle kendi kabuğuna çekilmişsin. Bazı şeyler de bu teklifle alakalı, bazı şeyler de seni kızdırmış. Önümüzdeki zamanda duygusal bazı gelişmeler var. Söylediğim gibi kendi hayatınla ilgili bir sorun yok Sevil'cim. Oldukça kısmetlisin, bereketlisin ama çok fazla yardım etmeye çalışıyorsun. Etmişsin de zaten. Yani kendi muhitinde anlaşılıyorsun. Sadece dikkat etmen gereken, ucu mezara da dayanan noktada nefis gördüm. O konuda da bazı tabii can sıkıcı bazı gelişmeler olacak. Tabii ki olaylar tabii senin niyetine dönecek ama biraz nasıl desem şeytani, böyle nefsi kötü olan, art niyetli, böyle karanlık ruh, yani öyle böyle canını sıkacak bazı olaylar olacak. Bir de şunu söyleyeceğim, su burcundan bir insanına da dikkatli olmanı tavsiye edeceğim. Su burcundan bir insanın birazcık dürüst olmadığını, nasıl desem fake, yani dolandırıcı bir potansiyeli olduğunu söyleyeceğim. O noktada biraz dikkatli olmanı tavsiye edeceğim. Bir avukatlık meselem var. O konuyu biraz geciktiriyorsun. Hani çok o kabuğundan çıkamıyorsun. Yani birazcık geciktiriyorsun o noktayı. Çünkü şeyi seziniyorsun. Orada yani canını sıkacağını hissettiğin için onu biraz geciktiriyorsun. Biraz dikkatli hareket etmen gerektiğini düşünüyorsun. Tamam, bazı şeyler, o belirsizlikler falan can sıkacak falan ama senin niyetin doğrultusunda gelişecek. Ben senin yani attığın şeyin böyle nasıl desem pozitif enerjiye dönüştüğünü ve bereketli bir insan olduğunu, kendi muhitinde de anlaşıldığını ve bir insan tarafından da sarıp sarmalandığını, devletle ilgili bir konuda da sevindirici bir haber geleceğini, fakat ucu mezara dayanan noktada dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Canım benim. Sanki sevgi konusunda da bir boşlukta değilmişsin gibi, bilemiyorum. Yani maddi olarak böyle güzel güzel girdiler var. Büyük bir adam var. O adam da öyle kalple ilgili ve çok güzel yani. Yani adanın ucu kalbe dönüyor ama bir insan tarafından da çok anlaşılıyor. Sarılıp sarmalanıyorsun. Ben öyle sadece söylediğim gibi ucu mezara dayanan noktada dikkatli olmalı. Geri kalan noktada da zaten akıllı bir insansın ve çevrende doğru çevre seçiyorsun ve o çevrende seni yanıltmıyor. Sadece su burcundan bir insana dikkatli olmanı, orada biraz dolandırıcı potansiyeli var. Ona dikkat etmeni tavsiye ederim. Oğlak burcundan bir insanın da sana hayırlar getirdiğini gördüm. Benden bu kadar Sevilcim. Görebildiklerim bu kadar. Bundan sonraki arkadaşıma geçeyim. Zaten genel istemiştim benden. Ben de genel baktım, gördüklerimi söyledim. Net sorular sormadığın için net, yani genel baktım hayatınla ilgili. Onunla ilgili yardımcı olmaya çalıştım. Şimdi diğer aboneme geçiyorum. Gülcüm, şöyle söyleyeyim. Bu sizin kahve falınız, kahveniz. Yani rehberlik tabii ki yapacağım. Burada da tarotunuz, ilişkiyle ilgili bakıyorum. Şimdi sizin ilişki olduğunuz noktada güzel kardeşim, ben bir göz olduğunu ve ilişkinizin bir şekilde hani işte sevginin o aşırı yakınlık ve ciddi bir noktaya doğru giden aşamalarda böyle sanki nazar değmiş gibi negatifliği üzerinize çekmişsiniz gibi. Bu da tabii sizi darmaduman etmiş, kalbinizin çok ağrıdığını, canınızın çok yandığını düşünüyorum. Ciddi ciddi çok fazla derin düşünüyorsunuz.
Bu kişinin kendi eviyle uğraştığını, didindiğini düşünüyorum. Şimdi tabii biraz geriye çekilmiş, soğuk düşünüyor. Yani şu anda kendi kabuğuna çekilmiş. Bir şeyler onu incitmiş, onun canı sıkkın. Ama ilişki konusunda duyguların olduğunu görüyorum. Ve ilişkiye de duygusal bakıyor zaten. Ama siz güvensizsiniz. Sizin güveniniz sanki sarsılmış. Hemen şüpheli, tipik bayan özelliğini gösteriyorsunuz. Eğer bir erkek biraz kendini çekerse, erkek doğasıyla biz bayanların doğası aynı değil. Tamam, erkekler aldatmıyor değiller. Ama bu demek değil ki eğer bir erkek geriye çekiliyorsa illa aldatacak diye. Yani biz şeyi düşünemiyoruz. Yani bir erkeğin sorunlarını olabileceğini düşünemiyoruz. Siz hemen şüphelere, kuşkulara girmişsiniz. Sizin tabii ki bu şüpheci yaklaşımınız, üçüncü kişiden kuşkulanmanız, etmeniz bu insanı ilişkiye karşı düşündürüyor yani. Hani ben bu stresi değer mi noktasına getiriyor. Sizin o aşırı yapışmanız, ilişkiye çok aşırı üzerine düşmeniz onu nasıl desem boğuyor gibi, yani çok çok fazla, çok fazla, yani o yüzden de o onu biraz ürkütüyor ve geri çekilmesine birazcık nasıl desem daha böyle sert olmasına, daha biraz serin kanlı, her ne kadar duyguları da olsa sizin tutumunuzdan dolayı o böyle daha böyle sert, daha mesafeli bir noktaya gelmiş. Ben size şöyle söyleyeyim. Yani bu insanın o anlamda kendi işiyle gücüyle uğraştığını, tamam bazı negatiflikleri falan da çekmiş yani üzerine. Ben sizin kendi hanenizde de bazı değişimler içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bunun dışında böyle peş peşe bereketli bazı gelişmeler olacak ama bunların sizin yani hanenize bir şekilde sanki yansımayacak gibi, yani sizin kendi bulunduğunuz durumun dışında pozitif bir ekonomik anlamda bazı gelişmeler olacak ama o etkisini sizin yaşantınıza vermeyecek. Ben sizin kendi hanenizde çok hareketli olduğunuzu, çok fazla insanla muhatap olduğunuzu ve böyle yani çok büyük bir mücadele içerisinde olduğunuzu görüyorum sevgili Gül kardeşim. Ama bu kişiyle kesinlikle kafalarınız bir, vücutlarınız bir. Yani siz bundan, bu insanın da sevgisi var, yani duyguları var. Ve bunu sizin bağınız da kadersel bir bağ olarak görüyor. Sizi hafife almıyor bu kişi. Güzel kardeşim sizi hafife almıyor. Sizi kendi kaderi gibi görüyor. Sorun neyse. Belki siz onu bıktırıyor olabilirsiniz sorularınızda böyle O bağımlı, biz bayanlar bunu yapıyor. Çok yanlış ama gerçekten. Size zaten tavsiye etmiştim. Gerçek aşka nasıl ulaşılır diye o videomu bütün bayanların izlemesini tavsiye ediyorum. Çok fazla üzerine düştüğünüz zaman siz kendi değerinizden oluyorsunuz zaten. O da ne oluyoruz diye düşünüyordur. Çünkü hiç kimse özgürlüğünü kaybetmek istemez. Hoş bir yaklaşım da değil. Yani böyle sorgulayıcı, hesap verdiyici. Kimse böyle bir yaklaşımdan hoşnut kalmaz. Sonuçta eğer bir yola çıkmışsanız karşıdaki insana güvenmeniz gerekir. Eğer güvenmiyorsanız kimse aptal değil yani. Biz anlaşılmıyor diye düşünsek bile karşı taraf anlıyor. O yüzden de sizin bu yapınız onu biraz sert olmasına, ona zaman tanımanızı tavsiye ederim. Duygularında falan bir sorun yok. Yani duyguları var ve yani sonuçta sizi de kaderi olarak görüyor. Siz kendi tutumlarınızdan bence kendi tutumlarınız üzerine düşünün. Kendi tutumunuzu, davranışlarınızı değiştirmeye çalışın. Yani o insana eğer bir yola çıkmışsanız güvenmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Tamam, negatifliği de çekiyorsunuz. Birazcık çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Sanki böyle insan seçiminde yanlış yapıyor gibisiniz. Yani ona lütfen dikkat edin. Güzel kardeşim. Yani benim söyleyeceğim bu kadar. Çünkü bana net sorular sormadınız. Sorduğunuz net soruya da net cevap verdiğimi düşünüyorum. Benden bugün bu kadar. Değerli arkadaşlarım, lütfen bana abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli, görüyorsunuz. Ben her yorumunuza mutlaka reaksiyon gösteriyorum. Kanalım güçlenmesi ve belirli bir kitleye ulaşması için yardımlarınıza ihtiyacım var. Lütfen kendinize iyi bakın. Sağlık her şeyden çok önemli ve yaşam gerçekten mücadele etmeyi gerektiriyor. Bunu da unutmayalım. İnsanlara karşı dikkatli olsak bile insanları sevmeye devam edelim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.